Herkese selamlar dostlarım. Bugün çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Arkamda görmüş olduğunuz gibi bir çark var. Bu çarka ben büyük takımları koydum ve gelen takımla bir dakika ve on dakika içinde taktik yapmaya çalışacağım. Açıkçası çok heyecanlıyım. Çok hani iyi bakalım. Taktiğime çok güvenmediğimden dolayı bir tık sıkıntılı olacağını düşünüyorum. Ama göreceğiz bakalım nasıl bir içerik çıkacak. İsterseniz hemen çarka geçelim. Evet dostlarım, çarkı çevirmeden önce içeriği anlatayım. Ee, dediğim gibi buradan görmüş olduğunuz gibi büyük takımlar var ve bu takımlardan bir tanesiyle beraber bir dakika içinde ve on dakika içinde taktik yapacağım. Ve bütün sezonu simüle edeceğim. Yani maçları kendim oynamayacağım. E, sezon sonunda bakalım hangi taktik daha iyi sonuç verdi, verecek onu göreceğiz. Ya ben on dakikalık taktiğin daha iyi sonuç vereceğini düşünüyorum. Niye büyük takımları koydun dersen açıkçası arkadaşlar kendimin taktik bilgisine çok güvenmiyorum. Ondan dolayı büyük takımları koydum. Eğer bu içeriği severseniz orta halli takımlarla da bu içeriğin devamını çekebilirim. Ve hazırsanız çarkı çeviriyorum. İnşallah çok, yani arada Tottenham falan da var, işte ne bileyim Dortmund falan da var. İnşallah onlar gelmez. Onlar gelirse bir sıkıntı yaşayabiliriz. Ve çarkı çarkı çeviriyorum. Hadi hadi güzel bir şey, güzel bir şey. Ne olur güzel bir şey gelsin. Ve Milan geldi. Milan. Evet. Milan'ın kadrosu nasıl lan? Dur neyse, düşünmeden direkt oyuna geçelim. E, şu an Milan kadrosuna dair hiçbir şey bilmiyorum. E, nasıl bir taktik yapacağım hiçbir fikrim yok. Hızlıca oyuna geçelim. Hemen taktiği yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna geçtim. Milan'ın başına da geçtim. E, buradaki bu arada şu kuralları da söyleyeyim. Yani şuradaki taktikleri seçemiyorum. Tamamen kendim oluşturacağım. O yüzden görmüş olduğunuz gibi kendi oyun sistemini yarat dedim. E, buradayken başlayacağım. Önüme kronometreyi açtım. Oğlum bir dakikada nasıl bir taktik yapacağım? Çok zor. Takıma da hiç bakmadım bu arada. Baksam hile olur mu? Yok, bakmayacağım. Takımı tamamen bir dakika içinde tanıyacağım. Ya takım tabii ki de tanıyorum, oyuncuları falan biliyorum ama tam isimleri şu an aklıma gelmiyor. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. En safe'ten gitmem gerekiyor. Okey, kronometreyi başlıyorum o zaman. Bir dakika içinde bakalım, yani facia bir taktik <laughs> oluşturacağım gibime geliyor. Kronometreyi başlattım. Başladı şu anda. Bir dakikam başladı. Ee, ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Tamam, böyle kalsın. Ee, şunu çek, şunu şuraya çek. Ee, çok heyecanlandım şu anda. Buradan en iyi on biri seçeceğiz. Buradan bakacağım. Şunu kanat forvete çekeceğim. Oğlum böyle yok yok. Biz şuraya hemen hızlı on beş saniye olmuş oğlum. Şunu şöyle yap. Bekler dışarı çıktın. Ee, standarta çek. Tempoyu art. Yaratıcı oynasınlar. Geniş oynasınlar. Ee, geçiş oyunda karşı pres. Kontraya kal. Hmm, stoperlerden çıkalım en safe'i. Ee, önde pres standartta kalsın. otuz üç saniye olmuş. Ee, topa dalsınlar. Pres şiddetimiz fazla olsun. Oyuna bakıyorum. Ee, kanat beke çek, kanat beke çek. Allah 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 Allah. kırk beş saniye, kırk beş saniye. Bir tanesini pasörü yapalım. Onun dışında kaleciyi libero'ya çekelim. Forvetimiz yaratıcı kalsın. İki yönlü merkez orta saha. Hmm, merkez orta saha hücum sekiz saniye. altı saniye şuna ters ayak kanata çekmem lazım. Çektim. Başka ne yapacağım? Bitti. Bitti.
Oğlum facia bir... Allah şunu dengeli de unuttum. Hücuma çekecektim. Of. Neyse dengeli de oynar değil mi takım ya? Hücuma çekebilsem iyiydi. Ya taktiği nasıl yaptın dersen arkadaşlar tamamen en safe'lerden gittim. Hani bekleri kanat bek kullanmak, bir tanesini kanat forvet atıp bir tanesini ters kanata atmak, orta sahaya bir tane hücumcu atmak. Şu mesela defansif oyun kurucu kaldı. Bunu yani ne bileyim savaşçıya çekebilirdim. Derin oyun kurucuya çekebilirdim. Onu çekemedim. Buradan en safe'e gittim. Yani birazcık genişte oynasın dedim. Çünkü Leao falan var. Beklerim de zaten açıkçası driblingi ve hızlanması falan iyi bekler. Bekleri çıkardım. Bekleri çıkarmam iyi oldu. Sağ bekte Calabria var. Calabria bir tık sıkıntı. Onun dışında tempo yüksek. Ya bildiğimiz güçlü takım taktiği kurmaya çalıştım. Yani az buçuk. Bakıyorum presi önemli. Bakayım takımın özelliklerine hiç bakmadım ben ya, o sıkıntı. Biraz daha önde çıkartabilirdim aslında. Yani burada hatam bir tık daha önde kurabilirdim. Savunma ve rakibe baskı attığını. Bir tık presi ayarladık. Yani gegen pres kurduk bir nebze. Onun dışında ya bilmiyorum ya bu taktik ne yapacak ne edecek hiçbir fikrim yok. İnşallah sonuncu falan olmayız. Kovulur muyuz falan hiç bilmiyorum ya. Neyse ee, gidelim bakalım bu taktik ne yapacak bir sezonda, ne edecek hiç bilmiyorum. Hadi sezon sonuna geçelim. Evet arkadaşlar sezon sonuna geldik şu anda. Görmüş olduğunuz gibi ligde ikinciyiz, yetmiş sekiz puan. Arkamızdaki üçüncüye Napoli yetmiş bir puan, kaç? yedi puan fark atmışız. Maalesef Roma şampiyon oldu beklenmedik bir şekilde. Biz de ikinci olduk. Açıkçası beklediğimden iyi bir sonuç. Şöyle bir fikstürlere bakmadan önce bir kadroya bakalım. Kadroda kimler verim yapmış, kimler yapamamış. Ortalama puanı şuradan seçelim. Giroud otuz sekiz maçta otuz altı gol altı asist yapmış. Theo Hernandez sol bekimiz iki gol altı asist yedi on beş ortalama. Ve takımda diğer kalan oyuncuların çoğu da yedi performans vermiş. Açıkçası forvetimiz burada inanılmaz bir performans vermiş. Şöyle en fazla gol atanlara bakmak istiyorum. Sağ kanadımız Saelemaekers, Alexis Saelemaekers nasıl söyleniyor bilmiyorum. on bir gol dokuz asist, o da yirmi gole katkı vermiş. Rafael Leao yedi gol on asist. Açıkçası daha çok şey bekliyordum kendisinden. Maalesef istediğimiz verim verememiş. Kanat forvet kullandık diye de olabilir belki. Yani ters ayaklı kanatta <clears throat> daha iyi verim verebilirdi. Onun dışında bakıyorum asistlerden fazla asist var mı? Bennacer on bir asist yapmış orta sahadan. E, gelin fikstürümüzü inceleyelim şöyle hızlıca. Ligin başında dört dört bir bir, yani iyi başlayamamışız lige. Fakat sonrasında çok güzel bir galibiyet serisiyle Şampiyonlar Ligi'nde de galibiyet serimiz iyi gitmiş. Sonra Inter'e kaybetmişiz. E, bayağı dört sıfır yani rezil bir skorla derbide kaybetmişiz. Bakıyorum son beraberlikler, bir türlü galibiyete ulaşamamışız açıkçası. E, Şampiyonlar Ligi'nden de ikinci çıkmışız dokuz puanla. Dortmund on dört puanla. Kötü değil bence yani açıkçası Feyenoord'u Lens'in önünde bitirmemiz gerekiyordu. Dortmund'u geçemezsek de hiç sıkıntı yok. Serie A'da beraberlikte puan almışız. Kötü gitmişiz. Sonrasında galibiyet galibiyet derken şuralarda yine kötü bir döneme girmişiz.
Inter'e finali kaybetmişiz. bir sıfır. Inter'i yenememişiz ya açıkçası. Gerçekten üzüldüm. Sonrasında bir galibiyet serisine bağ- bağlamışız Napoli'ye yenilsek de. Böyle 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 gitmişiz. Son altıda Paris Saint Germain'e evimizde bir bir kalsak da deplasmanda üç sıfır yenilmişiz ve ligin son döneminde iyi bitirmişiz açıkçası. Güzel bir galibiyet serisiyle bitirmişiz. İkinci bitirmişiz açıkçası, beklediğim sonuçtan iyiydi. Yani bir dakikalık taktikte Serie A'da ikinci olmak bayağı bir iyi. Valla açıkçası arkadaşlar ben bir dakikalık yaptığım taktikte ikinci olmaktan gurur duyuyorum. Şimdi bakalım on dakikalık taktik, taktik yapacağız. on dakikalık taktikte ne yapacağız ne edeceğiz hiç bilmiyorum. Hadi gidelim on dakikalık taktik yapımına. Evet dostlarım, on dakikalık taktik bölümüne geldik. Hızlıdan başlayalım isterseniz. Açıkçası az buçuk kafamda oturdu bir şeyler. Bakalım onu yapabileceğim mi? Ee, bilemiyorum. Açıkçası şey de istemiyorum yani. Bir dakikalık taktikte ikinci olduk. on dakikalık taktikte üçüncü, dördüncü, beşinci falan olsa büyük hani sıkıntı çıkar. Neyse, kronometreyi başlattım. Başladık. Ee, buradan dört dört ikiden tekrar bunu seçeceğim. Bu sefer defansif orta saha istemiyorum. Biraz daha hücum oynayalım. Ee, bunu buraya attık. Şimdi oğlum çok rahatım lan şu an. Şuradan en iyi <clears throat> on birimizi seçelim. Bak rahat rahat seçiyorum abi, kafa rahat. Giriyor. Ee, komple forvet oynatalım mı ya? Dur şimdi şuradan şeylerimizi mi? Ne yapacağım bilmiyorum şu an açıkçası. Birazcık heyecanlandım yine. Ama sıkıntı yok. Daha bak otuz saniyemiz oldu bak mesela. Geçen bir dakikalık şeyde bitmişti bütün dakikamız yani. İşte şu an taktiğimizi yollamak <laughs> zorundaydık. Ee, kanat bek hücum. Bu adamı kanat bek hmm, bunu standart bek falan mı oynatsak ya? Bak profiline bakmak istiyorum tekrardan. Dribbling kötü. Orta yapması falan yani bu seviyenin altında kötü. Teknik falan kötü. Evet, bu adamı ben öne yollamak istemiyorum fazla. Standart bek, standart bek destekte aynen yani savunmada mı kalsın acaba? Yok, destekte kalsın ya, Milan'ı yönetiyoruz. Bunların pas ve teknik özelliklerine bakalım. Pas on iki, teknik Tom. Ama mesela burada hata yapmıştık Tomori'yi şey yaparak. Kayer'in şeyi nasıl? Hmm, bunun da sıkıntı aslında ama ben pasör stoper kullanmayı çok seviyorum. O yüzden bir tane koyacağım. Ee, Maigna'nın şeyine bakmak istiyorum. Hmm, Libor'da kalecide daha sıkıntı. Okey. Yani Maigna'nın şeyi kullanmayalım. Normal kaleci olarak kullanalım. Orta sahaya şeyimiz yok mu ya? Aa, gitti mi o çocuk? Bir tane Real Madrid'den on, evet yeni transfer yamasını kullandığım için on numarası gitmiş ee, Real Madrid'e. O yüzden burada kimi kullanacağız bilmiyorum. Bu adamı kullanabiliriz aslında. Hmm, öyle mi yapsak? Öyle yapalım. Ben Brahim Diaz var diye hatırlıyorum. Yokmuş. Sefer Leao'yu bu sefer yine kanat forvet kullanmak istiyorum ama bu sefer hücumda kullanacağım. Bunu desteğe mi çeksek acaba ya? Yok, hücumda kalsın bu da. Ee, burada Bennacer'in profiline bakacağım. Hmm. Loftus-Cheek, okey. O zaman Loftus-Cheek'i ben Mezzala kullanmayı istiyorum. Ee, çünkü Mezzala'lar özellikle büyük takım yönetiyorsanız Mezzala rolünden iyi katkılar alabiliyorsunuz. Hatta hücumda kullanalım bir.
Da bitti arkadaşlar. İnşallah ikinci sezondan daha kötü, işte ilk bir dakikalık yaptığımızdan daha kötü bir taktik olmamıştır. Hadi isterseniz birinci sezon sonuna geçelim ve taktiğimiz nasıl bir sonuç almış görelim. Evet dostlar, ikinci taktiğimizin sezon sonuna geldik ve üçüncü <laughs> olduk. Açıkçası bir dakikalık taktiğimiz fiyat performans olarak daha çok iş yapmış diyebiliriz. Fakat şurada şöyle detaylara bakmak istiyorum. Ee, birin, bir dakikalık yaptığımız taktikte yetmiş sekiz puan almıştık. Bu taktikte yetmiş beş puan aldık ve açıkçası hani on dakikalık bir zaman farkı olduğunu varsayarsak, hani temsil alırsak, aklıma gelmedi kelime. E, açıkçası başarısız olduk on dakikalık taktikte. Fakat attığımız gol seksen bir. Ee, şöyle ben not almıştım. bir dakikalık taktikte altmış dokuz gol atmıştık. Burada baktığımız, baktığımızda seksen bir golle hani ligin en fazla ikinci gol atan takımıyız. Fakat yenilen gollerde bir dakikalıkta yirmi yedi gol yemiştik. Bunda kırk bir tane gol yemişiz. Bunun da e, açıkçası savunmayı bu kadar önde kurmamızın ve açıkçası şurada daha sık önde savun dememizin hatası oldu. Yani <clears throat> zaten taktiği yaparken de demiştim yani hızlı bir tane stoperimiz var. E, fakat soğukkanlılığı falan yeterince e, iyi değil ya. on dört iyi tabii ki de ama yanındaki K R maalesef hızlı bir stoper değil ve açıkçası buna e, K R geride kaldı diyemediğimiz için e, bir tık sıkıntı oldu. Yani yanındaki stoper K R e, büyük bir ihtimal savunmada bir tık sıkıntı çıkardı bize ön, bu daha önde kurduğumuz için. Onun dışında şöyle gelin oyuncu performanslarına bakalım. Kalecimiz Sportello yedi, gerçi dur bu <laughs> bir, bu maç oynamış, fake yiyorduk az kala. Theo Hernandez burada on üç asist, kırk üç maçta on üç asist yapmış ve yedi yirmi dokuz ortalama. Burada bayağı bir iş yapmış Theo Hernandez. Ee, ona açıkçası hem kanat bek vermiştik hem soldan öne çıkmış demiştik ve böyle daha fazla dribbling ve geniş alanda oyna demiştik. Onun dışında bakıyorum Giroud'dan otuz üç gol beş asist, yine iyi bir verim almıştık ama bir dakikalıkta daha fazla verim almıştık diye hatırlıyorum. Rafael Leao'dan bu sefer beklediğimiz verimi aldık gibi, yani on altı gol on bir asist yedi yirmi yedi, o da iyi iş yapmış. Sağ kanatımız on dokuz gol sekiz asist yapmış. Yani açıkçası buralardan iyi verim almışız. Orta sahadan istediğimiz verimleri almış mıyız? on bir e, gol katkısı var Bennacer'in de. Ya açıkçası bu taktikte büyük ihtimal bizim savunmayı önde kurmamız ve hmm, daha sık önde savun dememiz bizi birazcık batırdı diyebiliriz. Orta sahayı da birazcık çünkü ofansif kurduk. Hem buraya Mezilla hücum koyduk hem ofansif orta saha kullanıyoruz ön libero kullanmak yerine. Burada işte ondan dolayı savaşçı orta saha kullanmak istedim. Biraz daha geride savunsun diye. Yani arka planı, arka tarafı daha iyi ayarlasın diye. Fakat açıkçası başarılı olamadık ve on dakikalık taktiğimiz bir tık e, patladı. Napoli de burada doksan puan toplamış. O da bayağı bir puan toplamış. Yani onu istesek de geçemeyiz gibi bir puan toplamış Napoli.
Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık hemen hızlıca bakalım. Şöyle maçlara da bakalım bir yandan. İşte küçük takımlara sezon başı yenilmişiz. Feyenoord'u yenmişiz. Sociedad'la beraber kalmışız. Dortmund'da deplasmanda dört yiyip evde üç atmışız. Sociedad'da bir yenmişiz. Feyenoord'da üç bir yenmişiz. Şampiyonlar Ligi'nde birinci çıkmışız on üç puanla. Ee, güzel olmuş açıkçası. Şampiyonlar Ligi'nde Dortmund deplasmanı dışında iyi oynamışız. Bunun dışında bakıyorum bakıyorum böyle e, ilginç sonuçlara. Inter Kupa'da üç iki yenilmişiz. Büyük maçlarda daha iyiyiz galiba geçenkinden. Öyle gibime geldi benim. Bakıyorum burada bir kötü mağlubiyetimiz var. Çeyrek finalde Lazio'yu yenmişiz. Napoli'yi yenilmişiz. Atalanta'yı yenmişiz. Atletico Madrid'de birinci etapta on altıncı etapın birinci ayağında bir sıfır kaybetmişiz ve evimizde iki iki berabere kalmışız ve elenmişiz Şampiyonlar Ligi'nden açıkçası. Yani Atletico Madrid'i geçmeyi beklerdim ben, geçememişiz. Ee, çeyrek finale bakmak istiyorum. Çeyrek finalde Atletico Madrid Porto'ya elenmiş. Ulan var ya, Atletico Madrid'i geçsek karşımıza Porto gelirdi. Bence Porto'yu da eleyebilirdik. Porto, Bayern Münih işte burada elenebilir. Yani yarım final potansiyelimiz varmış. Maalesef Atletico Madrid'e yenilmek bizim işimizi bayağı bir sıkıntıya çıkarmış. Onun dışında Juventus'la berabere kalmışız. Inter'i kendi evimizde ligde yenmişiz. Ee, yarı finalde Juventus'a elenmişiz kupada. Bakıyorum onun dışında Roma ile de berabere kalmışız. Napoli'ye bakmak istiyorum. Napoli'ye şurada yenilmişiz. Bir de ligin başında mı yenilmişiz Napoli'ye? Evet, evde evimizde dört dört kalmışız Napoli ile. Yani bu taktikte keşke transfer falan yapabilseydim açıkçası. Ben bu taktikte başarılı olabileceğime inanıyordum. Ama olmadı yani, savunma anlamında sıkıntılı kararlar vermişiz. O bizi birazcık batırmış diyebiliriz. Evet arkadaşlar, konsepti beğendiyseniz video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Açıkçası yeni bir kanalım. Bundan dolayı video atacağınız like'lar ve yorumlar e, kanalın algoritmasını, YouTube algoritmasına girmemizi sağlıyor ve daha fazla insan öğreniyor, öneriyor. Eğer like atıp yorumlarda da konsept önerilerinizi, önerilerinizi yazarsanız da çok mutlu olurum. Hoşçakalın, bay bay.